Bir zamanlar Aslan adında sevimli mi sevimli küçük bir çocuk yaşarmış. Her akşam Aslan annesinin yanına gelirmiş. Annesi Aslan'a yatağında bir masal okurmuş. Bir akşam annesi Aslan'a Uzun Uzun Yıldızlar adlı masalı okumaya başlamış. Masalda cesur bir aslan yıldızların arasından geçip büyük bir maceraya atılıyormuş. Aslan annesinin her kelimesini büyülenmiş gibi dinlermiş. Derin bir uykuya daldığında rüyasında büyük bir basketbol sahasında buluvermiş kendini. Yanında basketbol topunu potaya atan babası varmış. Aslan ve babası potaya harika atışlar yapar, birlikte oyun oynarlarmış. Aslan bu büyük ve heyecanlı maçın tadını çıkarırmış. Ancak birdenbire rüyasında bir ışık parlamış ve gözlerini açmış. Rüya olduğunu fark eden Aslan, rüyasının gerçek olmasını çok istemiş. Ertesi sabah babası Aslan'ı uyandırmış. Babasının elinde bir bilet varmış. "Bugün senin rüyanı gerçek yapıyoruz," demiş babası. Aslan'ın yüzü sevinçle parlamış. Hızla hazırlanıp çıkmışlar ve Aslan basketbol maçına doğru koşmaya başlamış. Maç başladığında Aslan ve babası sahayı izler ve kalabalığın coşkusunu hissederlermiş. Maç boyunca Aslan kendini rüyasında olduğu gibi hissetmiş. Eve dönerken Aslan ve babası gülümseyerek bu harika günü hiç unutmayacaklarını söylemişler. Ve Aslan bir gün gerçek bir basketbolcu olacağını bilerek uykuya dalmış.